Arkadaşlar, şimdi size kanalımın ilk videosunu paylaşıyorum. Garnitürlü ton balıklı makarna. Küp küp doğramış olduğum patates havuçlar var. Haşladım. Sonrasında salatalık turşularını doğradım küp küp. 2 paket ton balığı açtım. 1 su bardağı mayonez, 2 su bardağı da yoğurt ilavesi yaptıktan sonra bunları güzelce karıştıracağız. Ondan sonra da içerisine yağ koymuyoruz. Tuz ilavesinde de bulunmuyoruz. Ton balığı yağlı olduğu için. Haşlamış olduğum bir paket kelebek makarnam var. Ben kelebek makarnayı bu yaptığım salatada daha çok tercih ediyorum. Çünkü en çok o yakışıyor. Ama siz istediğinizi, dilediğinizi tabii ki de tercih edebilirsiniz. Karıştırıyoruz. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi makarnamızı da ilave edelim. Tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. Makarnamızı da ilave ediyoruz. Yıkadık, süzdürdük. Şimdi tekrardan karıştırmaya devam edeceğiz. Arzuya göre süt mısır da ilave edebilirsiniz. Benim için de ton balığı olduğu için pek yakıştıramadığımdan başka salatalarda kullanıyorum ama bu salatada kullanmıyorum. Şöyle servis tabağımda alayım. Şöyle servisimi yapayım. Herkese, deneyenlerin hepinize afiyet olsun. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Hayırlı akşamlar.